Filistin sorunu özellikle Gazze'de yaşanan insan hakları ihlallerinin ve günlük krizlerin sürdürülebilir bir iletişim stratejisiyle uluslararası kamuoyunun sürekli gündeminde tutulması gereken bir konu. Bu stratejinin temel amacı tarihsel bağları ve mevcut kriz dinamiklerini bir araya getirerek yaşanan acıların ve adaletsizliklerin dünya çapında farkındalık yaratmasını sağlamak ve bunu sürekli gündemde tutmak. Çünkü sürdürülebilir iletişim sadece kısa vadede tepkiler almakla kalmıyor, aynı zamanda uluslararası kamuoyunu sürekli bilgilendiren, eğiten ve harekete geçiren uzun vadeli bir çaba gerektiriyor. Bu çabalar sayesinde Gazze'de yaşanan insan hakları ihlalleri ve diğer kriz unsurları evrensel değerlere dayalı olarak aktarılabilir. Böylece kalıcı farkındalık oluşturulabilir. Yani Gazze'de yaşananların tarihsel bağları göz önünde bulundurularak sürekli hatırlanması ve tartışılması sağlanır. Uluslararası baskı oluşturulabilir. Doğru ve etkili iletişim, uluslararası kamuoyu, sivil toplum kuruluşları, medya ve akademik çevrelerin desteğini alarak İsrail'in politikalarını sorgulatarak geri adım atmalarına yönelik bir baskı oluşturabilir. Elbette burada ortak vicdan ve evrensel değerler çok önemli. Evrensel insan hakları, adalet ve özgürlük gibi kavramlar üzerinden ortak bir dil oluşturularak farklı coğrafyalardan ve kültürlerden insanlar arasında empati ve dayanışma sağlanabilir. Gazze'de yaşanan acıların ve insanlık dramının dünya genelinde sürekli var olabilmesi için, dünyanın gündeminde kalıcı bir etki yaratabilmesi için, farkındalık oluşturulabilmesi için bir sesin oluşturulması gerekiyor. Kolektif bir sesin oluşturulması gerekiyor. Biz de buna iletişim politikalarıyla çözüm bulabiliyoruz ve buna sürdürülebilir iletişim stratejileri kapsamında yapabiliyoruz. Gazze'de yaşayan insanların, ailelerin ve çocukların çektikleri acıyı, umutlarını ve direnişlerini samimi bir şekilde anlatacak ve dünyanın dört bir yanındaki farklı topluluklara birlikte daha güçlüyüz mesajı verilebilecek içeriklerde ortak bir dil oluşturulmalı. Tabii bunu yaparken her insanın yüreğinde bir acı, bir umut ve ortak paylaşılan değerler var. Filistin'de yaşananları anlatırken sürdürülebilir iletişimden faydalanarak, insan hikayelerine dokunarak, içten bir dille, ortak bir vicdanla bir dünya genelinde ortak bir dil oluşturulabilir. Bir annenin, babanın, çocuğun yaşadığı Bu direniş hikayelerini dünya vatandaşlarının yüreğine dokunarak iletişim stratejisi haline getirerek oluşturmamız gerekiyor. Ve bunu empatik bir dille, herkesin anlayabileceği dille anlatmak gerekiyor. Farklı yaşam öykülerinden, farklı kültürlerden gelen insanların ortak acılarını, umutlarını paylaşan bir konseptle dünya genelinde ortak bir vicdan dili oluşturmamız gerekiyor. Tabii dijital medya kültürler arası iletişimi kolaylaştıran en önemli araçlardan biri. Dolayısıyla buradan farklı kitlelere ulaşmak da çok mümkün. Çünkü burada küresel medyada aslında çok önemli ağlar da yer alıyor. Uluslararası medya kuruluşları ve işbirliği yapılması burada çok önemli. Tabii yerel medya organlarının da desteklenmesi ve mesajın o bölgenin dinamiklerine uygun bir şekilde iletilmesinin kolaylaştırılması gerekiyor. İnsanlığın vicdanını uyandıran gerçekler uzun raporların ötesinde yürekten yansıyan öykülerle ifade edilmeli. Bu konuda aslında uluslararası kurumların raporları ağır metinler yerine daha insanların yaşadığı dramı özetleyecek şekilde insanlık onuruna dair mesajlarla birleştirerek bu insanların yaşadığı acının paylaşılması ve adaletin sesinin yükselmesini sağlayacak platform oluşturmak gerek. Bu alanda da yapılan çalışmalar, ortak deneyimlerin paylaşılması konusunda birçok platform var. Sanatın evrensel dili, sanat festivalleri gibi kültürel etkinlikler ve kişisel hikayelerle birleşerek her kültürden gelen bireylerin kendi deneyimlerini paylaştığı projeler var. Ama bu mecralar duygusal ve entelektüel düzeyde ortak bir anlayışla tek bir dil oluşturularak teşvik edilebilir. Aslında insanın en güzel yanlarından biri acı ve sevinci paylaşma yeteneği. Bu yüzden birlikte yükselen sesler çok önemli. Birlikteyiz diyen sesler çok önemli. Birlikte yükselen seslerle, düzenlenen buluşmalarla insanların birbirinin acısını hissetmesine, dayanışma içerisinde harekete geçmesine olanak tanıyacak platformlar oluşturmak lazım ve sivil toplumun, medyanın, akademinin, sanatçıların bir araya geldiği dayanışma ağlarının güçlendirilmesi gerekir. Tabii stratejik iletişim, sürdürülebilir bir iletişim ağının kurulması stratejik açıdan çok önemli. İnsanın kalbini yakacak mesajlar duvarları aşar. Acıyı paylaşan herkesin sesi birleşince adalet er ya da geç yerini bulur. Dolayısıyla burada yaşanan gerçek yaşam öykülerine, umut dolu anlara ve yüreğe dokunan içeriklere milyonlarca insanın bir açıdan bu konudaki dramını yansıtan İsrail'e uygulamalarına karşı duyulan öfke ve acıyı gündeme taşıyan birçok içerik oluşturulabilir. Aynı zamanda topluluk katılımı da çok önemli. Herkesin katılabileceği interaktif kampanyalar, online anketler, canlı yayınlar ortak bir ses oluşturabilir ve bu ses uluslararası baskıyı arttırabilir. Bu konuda medya okuryazarlığının da oldukça önemli katkısı var. Kültürler arası iletişimde doğru bilgiye erişim ve dezenformasyonla mücadele çok önemli. Bu konuda aslında kültürler arası diyalog kapsamında da farklı kültürlerin iletişim tarzlarını, değerlerini anlamaya yönelik de çalışmalar yapılmalı ve uluslararası empati ve anlayışın arttırılması için çabalara girilmeli.
حرام عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا نتنياهو.
Kültürler arası iletişim stratejisinin sürdürülebilir olması için düzenli olarak bir mesajlarımızı bir şekilde stratejik bir şekilde vermemiz gerekiyor ve diyalog platformları oluşturmamız gerekiyor. Acıların ve umutların hikayesi sürekli anlatılmalı. Hiç bıkmadan her dönemde yeni yüzlerle, yeni hikayeler farklı bakış açılarıyla anlatılmalı ki süreklilik sağlanabilsin ve uluslararası kamuoyunda bu olay unutulmasın. Küresel katılımcıların geri bildirimleriyle bu stratejiler sürekli geliştirilip mesajların etkisi arttırılmalı. Aynı zamanda yerel topluluklar çok önemli, entegrasyon. Her kültür kendi içinde güçlü yerel dayanışma ve medya ağlarına sahip çünkü. Bu ağlarla kurulacak işbirlikleri üretilen mesajların yerel boyutlarda da yankı bulmasını sağlayacaktır ve uluslararası arenada sürekliliği sağlayacak köprüler iletişim diliyle kurulacağı için bu konudaki yaptırımları da bir iletişim politikası kapsamında sabitlenmesi gerekir. Dijital aktivizm ve sosyal medya kampanyaları sürdürülebilirlik için çok önemli. Özellikle gençler, yarının umut dolu sesleri, onların enerjisiyle yaratıcılık ve umudun bulunduğu mesajlar bir arenada şekillendirilebilir. Çünkü iletişim kampanyaları sadece anlık patlamalar değildir. Düzenli, duygusal ve samimi içeriklerle sürekli güncellenen bir kaynağa dönüşmeli. Birlikte büyümek için bu konuda duygusal dayanışma içerisinde gençlerin de aktivist gruplara katılarak geleceğe umutla bakan bir toplumun inşasına katkı sağlamak için Filistin'de, özellikle Gazze'de yaşanan olayların stratejik iletişim çerçevesinde planlama aşamasında sürekli ses çıkararak bir politikaya dönüşmesi gerekir. Dünya acıyı paylaşan ortak insanlık değerlerine sahip, yüreklerin sesine kulak vermeli bu konuda. Amerika, Almanya, İngiltere gibi ülkelerde uluslararası çıkarlarla evrensel insan haklarının birleştiği noktalarda acıların ve umutların içtenlikle anlatıldığı mesajlar verildiğini görüyoruz. Burada Türkiye'nin de yapması gerekenler var. Empatik bir dil oluşturursak kalpler birbirine yaklaşır. Böylece bu ses adaletsizliklere karşı güçlü bir halk diplomasisi haline gelebilir. Sonuç olarak aslında baktığımızda tüm bu öneriler insanlık onuruna dokunan acıların ve umutların iç içe geçtiği bir iletişim stratejisinin temellerini oluşturuyor. Her bir adım Gazze'de yaşanan insan hakları ihlallerinin dünya gündeminde kalıcı olarak yer almasını, evrensel değerler ışığında ortak bir vicdanın oluşturulmasını ve nihayetinde daha adaletli, daha insancıl bir dünyanın temellerinin atılmasını amaçlıyor. Kalplerde yankı bulan bu stratejiler, umudun ve adaletin sesi olarak her bir insanın ortak duyarlılığını harekete geçirecek ve dünyayı biraz daha aydınlatacaktır. Kültürler arası iletişim, Filistin'de yaşanan acıların ve insan hakları ihlallerinin evrensel boyutta yankı bulması için çok güçlü bir araç. Dolayısıyla bu evrensel değerlerin yerel kültürlerin zenginliğiyle buluştuğu bu strateji, iletişimin gücüyle desteklendiğinde uluslararası toplumun ortak vicdanını harekete geçirecek, empatinin ve adalet arayışının global bir platformda buluşmasını sağlayacaktır. Her bir bireyin ve topluluğun bu ortak hareketin bir parçası olması, insanlığın ortak geleceği için atılacak en önemli adımlardan biri olacaktır.